İntervalometre tekniğiyle timelapse çekim ayarlarımızı yapıp C2'ye kaydedelim. Fotoğraf modunda bu kez M çekim moduna geçiyoruz ve menüyü açıyoruz. Görüntü kalitemizi seçelim. Fotoğraf stilimiz otomatik ya da standartta kalabilir ya da manzara olarak ayarlanabilir. Beyaz ayarında bulunduğun ortama göre bir ön ayar seçebilir veya otomatikte bırakabilirsin. Motor modunda tek çekimi seçebiliriz. Ara zamanlayıcılı başlığına birazdan geri döneceğiz. Enstantane modunu elektronik perdede bırakabiliriz. Lens üzerinde görüntü sabitleyici yoksa buradan kapatabiliriz. Lens üzerinde varsa lensten kapayalım. Çünkü tripodla çekeceğiz. Netleme sisteminde AF işletimi one shot ayarında kalabilir. AF alanında ne çok geniş ne de çok dar bir alan seçelim. Odak modumuz otomatik yani AF'de. Ancak ilk netlemeden sonra MF'ye geçeceğiz.